Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu yakın gelecekte kısmetimde kim var olacak. Bununla ilgili olarak öncelikle destemi karıştıracağım. Sonrasında açılıma başlayacağım. Evet. <clears throat> Evet, şimdi açılıma başlıyorum. Evet, burada karşınızda öyle bir insan olacak ki başlarda size biraz uçarı gibi gözüken, sanki böyle hayalinizdeki, kafanızdaki resme çok fazla uymayan bir insan. Özellikle bu kişi sizin hayatınızda başlarda bir arkadaş kisvesiyle yaklaşacak, öyle söyleyelim. Duygularını da hiç açık etmeyecek. Siz de diyeceksiniz ki gerçekten bir arkadaş olabilir ya da bir mesai arkadaşı olabilir. Böyle bir insan, artık onu kişisel kendi hayatınıza göre yorumlayın. Bu noktada karşınızdaki insan başlarda durgun, pasif gözükebilir. Ama bu durgunluğu onun kendi içindeki aslında özgürlük ve asilik tarafını açıkçası başlarda gizleyen ama daha sonrasında da ilişki bir şekilde filizlenmeye başladığında, ki ne şekilde olacak biraz açıkçası tesadüfi şekilde olacak. İlişki yeşermeye, filizlenmeye başladığında da yerini gerçekten de böyle dinamik, kendini daha net ifade eden, esprili bir şekilde karşısındakini memnun bırakmaya çalışan bir insan olduğunu göreceksiniz. Ama bir noktada da insanlara çok fazla güvenmiyor, iyi vakit geçirmekten hoşlanıyor ama bir şekilde de geleceğe dair ümitlerini çok fazla gündeme getirmekten ya da karşısındaki insanla sevgilisi bile olsa paylaşmaktan çok böyle nasıl diyelim taraftar değil. Çünkü Güvenmek onun için zaman alan ve kendisi için genel anlamda artık olmazsa olmazı olmayan, akışına bıraktığı bir şey, beklemediği insanlardan ummadığı şekilde darbeler yemiş olduğu için hikayelerinizde biraz örtüşen benzer yerler bulunuyor. Bu yüzden birbirinize de bir takım konularda en azından merhem olabileceğiniz gözüküyor. İsminde, soy isminde S, V, I, M harflerinden <clears throat> olabilir. Bir de A harfi. Bu 5 harften 2 veya 3 tanesi S, V, I, A, M isminde ya da soy isminde bulunabilir. Bu şekilde birisi kamusal alanda, yani kamu hizmetinde çalışan bir insan gibi gözüküyor. Böyle ortalama bir maddi geliri olan ama düzenli iş saatleri olan, hayatında özellikle annesi önemli bir yer tutan, onun dışında baba tarafıyla ya kopuk ya da vefat etmiş olabilir. Böyle bir insan gibi çıkıyor. Zamanında aslında ilişkiler anlamında kayıplar, biraz da dediğim gibi hançerlenmeler yaşamış olduğu için artık daha böyle ağırdan alıyor bir sıfata dönüştürmeyi açıkçası, ama genel anlamda hem arkadaşlık yapmak hem de flört etmek konusunda gayet de birbirinizle uyum sağlayabileceğiniz, zamansal anlamda ciddi bir isme, etikete kavuşmak konusunda çok uzlaşamayabilirsiniz. Dediğim gibi o daha fazla vakit vermekten yana olabilir. Bu sefer dediğimiz gibi aslında ikiniz de biraz artık hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer durumda olacağınız için çok da birbirinizle yadırgamayacaksınız gibi çıkıyor, öyle söyleyelim. Bu insana baktığımız zaman aslında hazır Oğlak Dolunay'ı da olmuşken geçmişinizdeki bazı insanların ifşası veyahut bazı özellikle kendilerini kasıtlı olarak gizledikleri durumların içinden çıkması ve kendilerini artık daha böyle net bir şekilde görmeniz söz konusu olabilir. Eski bir sevgili olabilir, yakın dönemli bir şekilde görüştüğünüz ama beklemediğiniz ve böyle anlam veremediğiniz bir biçimde biten bir arkadaşlık olabilir. Yine karşı cins anlamında. Bu anlamda bu tarz kişilerle alakalı bir takım bilgilere de vakıf olabilirsiniz. Dediğimiz gibi bu Oğlak Dolunay aslında hem aydınlatıcı olacak ama yeni ilişkilerde de güzel ama biraz zorlu, dolambaçlı yollarda açabilir size bu dolunay hemen geçtiğimiz günlerde gerçekleşen bir noktada. Aslında tabii işte burçlara, yükselenlere ve kişisel haritalara göre de değişiyor. Bunlar tabii ki genel yorumlar. Yani yapacak bir şey yok. Yani burada sonuçta YouTube üzerinde içerik üretirken bu şekilde konuşuyoruz. Ama kişisel danışmanlık alanları tabii ki o şekilde tabii ki bilgileri veriyorum aldıkları konuya dair. Şimdi burada baktığımızda aslına bakacak olursak boğa olabilir. Böyle çünkü güçlü bir insan gibi çıkıyor. Koç olabilir, oğlak olabilir mesela, aslan olabilir. Tüm işin açıkçası hani pek çok burçtan olabilir bu kişi, öyle söyleyelim. Hani bu saydıklarım özellikle Güneş burcunda veya yükselen burcunda mevcut gibi çıkıyor. Özellikle böyle bir dominant bir yapısı var. Hem de ateşli de bir yapısı var. Yani hızlı karar verebilen, tensellikte tutkulu, istekli. Öte yandan baktığımızda yanındaki insanı da yükseltebilen, manevi anlamda, sosyal anlamda bu şekilde, ama kızgınlıkları da aynı derecede sert yaşayabilir. Onu da söylemek gerekir. Bir şekilde yengeç etkileri de bulunabilir bu arada, onu da söyleyelim. Öte yandan bu kişiyle özellikle beraberliği adım atma tarafı sizin baştan dikkatinizden kaçan ama sonrasında bir vesileyle fark ettiğiniz bazı bakışmalar üzerine olacak gibi çıkıyor. Yani ilk önce bir tanışma değil, böyle yine ilişkinin kendisine, kendi serüvenine benzeyecek şekilde uzun süren bakışmalar olabilir. İşte ben mi bakıyorum, rahatsız mı ediyor ya da işte öylesine üstüme mi alındım ya da bir şey mi var ya da gerçekten beğeniyor mu yoksa hani tuhaf bir şey mi gördü, beni beğenmedi de ondan mı hani özellikle bir şeye bakıyor falan gibi bir takım özellikle kendinize dair sorgulamalara girebilirsiniz. Bu şekilde bir tanışma başlangıcınız ya da işte yakınlaşma başlangıcınız olabilir. Önceden muhabbetiniz olsa bile. Artık dediğim gibi kişisel açılım olmadığı için o tarafı kendinize göre alırsınız. Özgüven açısından baktığımızda karşınızdaki insan gayet özgüvenli birisi. Genelde Kariyer anlamında oturmuş bir düzeni var diyebiliriz. Öyle söyleyelim. İlişkiler açısından da ikinizin de sanki böyle bir kaybetme alışkanlığı oluşmuş. Şöyle bir fark var aranızda. O daha kolay sıyrılıp bazı şeylerden adapte olabiliyor. Siz daha süreci netameli yaşayabiliyorsunuz. Öyle söyleyelim ama en azından hani birbirinizin halinden, derdinden anlayabilirsiniz. Onu da söylemek gerekir. Tabii ki bu şekilde birisi gibi çıkıyor. Bu böyle eskiyi ikame eden birisi olabilir olarak da çıkıyor. Onu da söyleyeyim. Her ne kadar şu kartlara baktığımda geçmişten gelen biraz böyle artık kafaya takılmış olan başka bir insanın, başka bir aklımdaki kişinin varlığı gözükse bile. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videolar yüklendiği anda haberdar olabilmek için zil butonuna basabilirsiniz. Hoşça kalın.